Çocuklar ne yapıyorsunuz bakayım? Eyüp ne yapıyorsun oğlum?
Bak.
Sen resim mi yaptın bana? Sıra bende bak, ben kendime de almıştım bundan. Şimdi ben de size resim çizeceğim. Hatta şöyle bir oyun oynayalım bence. Bir açayım ben bunu. Şöyle bir oyun oynayalım bence.
Anne bak.
Çizdiğimiz resmin ne olduğunu bulma oyunu olsun.
Ben.
Tamam mı? Çıkart bakayım Eyüp benimkini de. Çıkart tabletimi. E şöyle bir şeymiş. Şimdi ben buraya bir resim çizeceğim. Siz de ne olduğunu bileceksiniz. Anlaştık mı? Şöyle mi çıkıyor?
Ben en güzel şeyi çizdim. Şimdi onu göstereceğim.
Eyüp çiziyorum bak. Çiziyorum. Pek resim yeteneğim yok ama Eyüp bak şimdi.
Anne. Anne.
Eyüp bu neye benzedi?
Kelebek. Kızıkek.
Hayır değil. Bak bunlar kanatları Eyüp.
Kızık.
Ha.
Uğur böceği.
Hayır ya. Kuş yapmaya <laughs> çalıştım. Eyüp sıra sende, sen bir tane çiz bakayım. Bakalım Eyüp ne çizecekmiş. Ben kalemimi koyayım buraya. Sen ne çiziyorsun anneciğim? Bakayım seninkine.
Ta ta.
Bakayım. Wow, çok güzel olmuş. Al bakalım. Eyüp çizsin, şimdi ona da bakacağız.
Nasıl bir şey?
Eyüp ne yaptın?
Ne yaptı şimdi bu? Ne yapıyor bu?
Oo, Eyüp bayağı ressammış ya, haberimiz yokmuş.
Duy.
Dur diyor, yapıyorum diyor.